Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlarından hakimleri Merve Koşar, çocuk tecavüzcülerine bir de teröristlere yardım yataklık yaptığın ispatı. Bir tane daha. Bu göt veren çocuk tecavüzcü ibne hakimler, savcılar Cebrail Karadeniz'i kurtarmaya çalışıyorlar. Yusuf Tokmak, Faysal Aslan, Savaş Rüştü, ee, İbrahim e, Abdullah Tanrıverdi, Mustafa Yıldırım, zaten Elnaz'ın babası, Kayserili mi Yozgat'ın mı ne? Mustafa Özdemir, Ruhi Gedik, Cüneyt Akın, Cüneyt Bayar, ondan sonra Güzide Duran, Nagihan Şeker, Deniz Şeker'le evlendi. Ondan sonra Naz, Naz Yıldır, Naz Yıldırım ya da Özdemir olması lazım. Bu Mustafa Yıldırım'ın Kırgızistanlı karısı varmış. İşte onlar da Mehmet Kabul'un, Ziya Candemir'in suç ortakları. Bunlar Burcu Akova'nın suç ortakları. Esat Can, Hacı Çakıya, Muyo Ömeroviç. Adamlar iki tane karı verdiler diye Burhan Nihal'la e, Kadir Şeker'e Türkiye Cumhuriyeti beni yargıladı. Düşün bak, onu da niye verdiler? Burcu Akova'nın ailesini ihbar etmeyeyim, şikayet etmeyeyim diye beni öldürmek istedikleri. Bu doksan dörtteki yakaladığım kişilerin akrabaları bana karı yolluyor, beni öldürtmeye çalışıyor. Bu Hacı Çakıya'nın suç ortakları. Adam ömür boyu cezaevinde yatıyor. İspanya'da yakalandı. Ben yakalattım onları da. Türkiye, Almanya'da yatıyor. Şimdi bu adamların çoğu da yurt dışı olmuş. Yurt dışında da o kirli paralarını işte bu benim stilimde yıkıyorlar. O bir tane İbnenin oğlu var ya, bir tane gay göt veren. Onlar zaten Mustafa Yıldırım'ın adamlarıymış. Kayseri askeriyesi mi dediler, Yozgat askeriyesi mi ne? Mustafa Özdemir, Mustafa Yıldırım olması lazım. Bu Cebrail Karadeniz de işte bu Kırgız, yok Mustafa Yıldırım Kırgızistan'la Elnaz'la evli. Onlar da işte baya ben onları şikayet etmeyeyim diye Burcu Akova beni öldürmeye çalıştı yani. Yani bu yani birisi azmettirdi gibicesine oluyor. Yani birisi Auftrag verdi, beni öldürsünler, beni sustursunlar diye. Çünkü ikide bir Türkiye Cumhuriyeti'nin hakimleriyle Almanya'nın hakimleri, savcıları bu teröristlerle suç ortağı ya. Adamlarını Türkiye'ye çağırıp çağırıp e, cezaevinden beraat ettirmeye çalışıyor. Türkiye'nin, Almanya'nın piçliği yaptığı bu piçlik. Başka bir piçlik yok. Suç ortaklarını koruyorlar. Bu Merve Koşar da zaten Sema Candemir'in en iyi kız arkadaşı olduğuna göre Hakim Koşar da otomatikmen Ziya Candemir'in suç ortağı oluyor. Bunlar ailece birbirlerini tanıyorlarmış. Ziya Candemir de zaten Abdullah Öcalan'la İspanya'da tutuklanmıştı. İşte bu Ivanka Sert de bu suç örgütün suç ortağı. Bunlar da gitmişler Aleksandar Vučić'i kandırmışlar. Onlar kurtuldu diye Sırbistan'dan e, devlet adamlarını kurtardı diye mükafat almışlar. Aslında yalan. Çünkü onlar millete alıkoyup tecavüz etti. Ama Ivanka Sert, işte bu Elnaz, Kırgızistanlı falan gidip yalan söyledikleri için bütün ülkelere bunlar Persiyen konsolosluğundan yalan konuşuyorlar. Almanya'daki, Türkiye'deki Persiyen konsolosluğu da vardır. Bunun anlamı da ne oluyor? Türkiye Cumhuriyeti suç ortaklarını beraat etmeye çalışıyor Almanya ile birlikte. Bir de bana karşı iftira atıyor. Bir de benim sülaleme karşı. Çünkü neden? Kara almışlar, kara almışlar, para almışlar. E vermeyeydiniz amına koyayım. He? Hem de verdiğini siz bile bile biliyorsunuz kimin verdiğini. O şahısları niye koruyorsunuz? Bir de onlarla bir olup bana karşı yalan söylüyorsunuz. Söyle bakayım, hesap ver bakayım Türkiye Cumhuriyeti. Hı? Hani Cumhurbaşkanları, hakimler hepsi İspanya'da alıkoyulmuştu, kaçırılmıştı. Siz niye adamları kurtarmaya çalışıyorsunuz? Hı? Bir de beni yargılıyorsunuz bir de. Hesap ver Türkiye Cumhuriyeti. Öbür ülkelere. Aynısını da Almanya'ya soruyor. Hesap verinsene lan göt verenler. Mehmet Kılıç beni, bir de Güzide Duran da bunların suç ortakları. Ya işte bak siz Türkiye Cumhuriyeti böyle iğrenç bir mahluksunuz, mahluk. Siz resmen mahluksunuz. Suç ortaklarınızı bir de yabancı vatandaş suç ortaklarını Türkiye'de bir de Almanya'da beraat etmeye çalışıyorsunuz. Bunlar da zaten Beni diye Arnavut köpeğin suç ortağı. Onlar da zaten El Chapo'nun akrabaları. Nereye döndük dolaştık gene Türkiye Cumhuriyeti? He? Oğlum siz kaç kaç tane terör örgütüyle bağlantılı İspanya'da yakalandınız? Türkiye ile Almanya bir söyle bakayım. Bütün terör örgütlerini e, şahısları mı kurtarmaya çalışıyorsunuz? Sahte şahitlerinizle, satın alınmış hakimleriyle, savcılarıyla, polislerinizle. He? Size yasak vermediler mi oğlum? Yasak, yalan dosya ya yaptınız diye. He? Şişli'de iki ton kokain.
Che Guevara verdi. Fidel Castro, El Chapo. Kaç seneden beri candan kardeşler Dilan Polatgil Kadıköy'de satıyorlardı polis askeriyesi olarak. Ha? Pezevenkler. Kaç kere yakalandınız? Bir hakimeniz varmış, bir hakiminiz varmış. Lan siz Allah mı kesildiniz lan başıma kötü olanlar? Ha? Amına koyduğumun kokainci, e, sürüm tonla kokain satıyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nde devletler, devlet adamları, milletvekilleri, hakimler, polisler de onlarla e, kokain koşturuyor Türkiye Cumhuriyeti'nde. Ya, o da niye? Benim ailemin üzerine atsınlar diye, benim ailem İspanya'daymış diye adamlar bir de sürüm kadar hakimlerle, savcılarla, sahtekarlıklarla İspanya'yı kandırmışlar. Aynı yapılanma da Almanya'da da var. Siz nesiniz lan siz? Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya. Siz kendinizi iki ülke bir olmuş bütün teröristlerle, bütün örgütlerle, Usama Bin Laden'in suç ortaklarıyla hepsi beraber bir olmuşsunuz. Siz dalga mı geçiyorsunuz lan bütün dünyayla? He? Götü olanlar. Ben kimseyle anlaştım mı? Yok. Bir yere imza verdim mi? Yok. Birisinden kara aldım mı? Yok. Birisinden para aldım mı? Yok. E sizin götünüz mü kaşınıyor ikide bir bana karşı yalan konuşuyorsunuz? He? Söyle bakayım Türkiye Cumhuriyeti. Aynısını da Almanya için geçerli. Sen kimsin lan piç? Suçluları koruyorsun, teröristleri koruyorsun, çocuk tecavüzcülerini koruyorsun, katilleri koruyorsun. sekiz bin kişiyi öldürmüş, olay yerinden kaçmışlar. Askeriyeyi öldürenleri koruyorsunuz, hapishaneden kaçanları koruyorsunuz. Ha? Götü olan. Sen kendini ne belliyorsun lan? Ankara'yla Berlin. Söyle bakayım. Kim, kim lan senin? Mafya mısın, FETÖ'cü müsün, P K K mısın? Ne bok olduğun da belli değil. Ha? Götü olan son karar verenmiş. Neyin son karar? Sen bu son karar verenler Ankara'da, Berlin'dekiler suç ortaklarını cezaevinden çıkarmaya çalışıyor. Bir de yurt dışından şey, yalancı şahit getirtmişler Türkiye'nin Almanya'ya. Weiterleiten an die Verfolgungsbehörde, äh, Terrorbekämpfungseinheit. Alle Zeugen, die in der Türkei gegen mich gelogen haben, behauptet haben, dass ich der Entführer wäre, sofort festnehmen. Alle komplett. Sowohl in Deutschland und in der Türkei. Alles. Das sind Terroristen und die Mittäter von Fethullah Gülen, Beate Zschäpe, Abdullah Öcalan und den kompletten Mittätern von denen. Sinan Büyük, Mehmet Kılıç, Gülizar Duran, Ivanka Sert. Das sind alles Terroristen und Personenkreis, die Mittäterschaft haben mit Marmara Park, äh, Migros und verschiedene noch andere Länder. Ali Ağaoğlu'ya sormak istiyorum. Aliza Hüseyin Alizade ile sen ne iş çeviriyorsun Ağaoğlu? Sen de doksan dörtte İspanya'da değil miydin? Unuttun mu? Senin sırtına böyle vurdum. Tamam tamam bir şey olmaz diyorsun. Sonra dişin çat diye dışarı çıktı, at, atıldı. He? Ali Ağaoğlu ne oldu? O zamanları diyordunuz siz de alıkoyuldunuz diye. Bu ne lan? Yalancı şahitsiniz siz. Cumhurbaşkanından karıların kızlarını tecavüz ettiniz. otuz iki seneden beri yalan söylüyorsunuz. Oğlum anlatın da herkese. Siz öyle mi eğleniyorsunuz yoksa alı mı koyulmuştunuz? Söyle bakayım Türkiye Cumhuriyeti hesap ver oğlum. Türkiye'nin Almanya'daki Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Alıkoyulmuş diye kendisini ifade ettirenler. Savcılara, hakimlere soruyorum. Yemin ettiniz. He? Bak sizin suç ortaklarınız hepsi, sizin adamlarınız, sizin birlikte olduğunuz şahıslar size koymuş. <laughs> Beni niye karıştırdınız lan şimdi? Anlat bakayım oğlum. Bütün dünya dinleniyor. Anlat savcı, anlat hakim. Hı? İDATA, İDATA Serkan varmış da Kenan İmirzalıoğlu'nun adamı. O kendi kafasına göre millete vize veriyormuş. Lan otuz, otuz iki seneden beri adam belli. Ne, nesiniz lan siz? Örgüt amına koyayım. Türkiye, Türkiye'yi örgüt basmış amına koyayım. Siz kimsiniz oğlum? Sizin hepinize seçim yasağı vermek lazım. Siz çokluk olmuşsunuz. Çoklukla boya götürmeye çalışıyorsunuz ama bu doksan dörtteki olaylarla ilgili olan şahıslar, bir de onların suç ortakları, hakim, savcı, polis, bunların hepsine seçim yasağı vermek lazım. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'ne darbe yapmaya çalışıyor. Aynısı da Almanya'ya karşı. Siz de değerli piçlerle nasıl gelirsiniz Almanya, Almanya'dan Türkiye'ye bir de yalancı şahitlik yapıp beni yargılarsınız lan? Lan o de değerli piç, o Necati Arabacı zaten bütün çocukları tecavüz etti. Siz kim? Siz ne iş yapıyorsunuz lan? Cumhurbaşkanlığından hakimler, savcılar, polisler. Çocuk, çoluk çocuğunuzu mu ticaret diyorsunuz millete? Ben anlamadım yani. Adam elini kolunu sallayarak İzmir'de geziyor.
Ve sonucunda ne yaptı?
Kimsiniz lan siz?
Gördüğünüz gibi saldırı teknolojiyle karşılık
Hı? Çocuk tecavüzcü göt verenler, tarihi eser çalan, otuz iki seneden beri change yapan dolarcılar sizi.
ve aynı zamanda ortada pazarlık için bekleyen bir olan nükleer bir felaket sağladı.
Hı? Ama döviz bürosunda çalışan ipneler bile e, Cumhurbaşkanlarının çocuklarını tecavüz etti.
Kaynaklı olabilir, biraz sizin Kaynaklı olabilir, bilmiyoruz.
Hı? Kim lan bunlara dokunulmamazlık verdi? Hı?
Bu çok ciddi bir felaket.
otuz iki senelik Cumhurbaşkanlarının çoluğuna, çocuğuna, karısına, kızına tecavüz edenlere siz hani lan o zamanları demediniz mi siz? Bu şahıslara dükkan açmak yasak, ne sağlık sigortası var, ne yardım var. Hiçbir her şey yasak.
Geldi.
Adamlara dükkan açmışsınız lan, holding, holding kurmuşsunuz cayır cayır.
E, Seymour Hersh
Taşak mı geçiyorsunuz lan siz bütün dünyayla, Türkiye'yle Almanya?
böyle dedikodu üreten.
Ben de her şeyi medya üzerine açık açık paylaştığım için bana, bana da durmuş ceza veriyorsunuz.
Ya Seymour
Bitmedi mi lan yalanınız göt veren?
söylüyordunuz
Siz kimsiniz lan? <laughs> Bebe! <laughs> Konuş hele. Benim davam Almanya'da devam ediyor. Şikayetçiyim hepinize. Cumhurbaşkanları imza attı herkes tutuklanacak diye. He? Hadi bir döneklik yapın bakayım.